Merhaba sevgili çocuklar. Dersimize ondalık gösterimlerle devam ediyoruz. Bu dersimizde sizlere ondalık gösterimleri yuvarlama konusunu anlatacağım. Bir ondalık kesri kendisine eşit olarak alınabilecek yaklaşık değerle ifade etmeye ondalık kesri yuvarlama denir kısaca. Yuvarlanacak basamağa bakıyoruz. Yuvarlanacak basamak 5'ten küçükse sayımız aynı kalır. 5 veya 5'ten büyükse 1 artırılır. Bunu örneklerle daha iyi anlayacaksınız. 3,57 ondalık kesri onda birler basamağına göre yuvarlayalım. 3,57 kesrini ondalık kesri onda birler basamağı. Onda birler basamağı neresiydi? Şu basamak. Yani buraya kadar yazılacak bu sayımız. Ondan yuvarlanacak basamağın hemen sağ tarafına bakıyoruz. Sağ tarafındaki basamak 7. 7 olduğu için buradaki basamağı bir tane artıracak. Sayımız 3,6'ya yuvarlanır. Bu kadar. Şimdi burada da 42,384 sayısını, bunu da yüzde birler basamağına göre yuvarlayacağız. Burası onda birler basamağıydı, burası yüzde birler basamağı. Yani sayımız buraya kadar olacak. Yüzde birler basamağının hemen sağ tarafına bakıyoruz. Sağ taraftaki sayı 4. 5'ten küçük olduğu için yüzde birler basamağı aynen kalıyor. Yani sayımız 42,38'e yuvarlanır. Diğer örneğimizde 26 tam %52 sayısını birler basamağına göre yuvarlayalım. Hemen sayımızı yazıyoruz. 26 tam %52'yi yazdık. Bunu da birler basamağına göre, birler basamağımız burasıydı. Yani sayımız sadece tam kısımdan oluşacak. O halde hemen sağ tarafındaki sayıya bakıyoruz. Buradaki sayımız 5. O zaman burayı bir artırması lazım. Sayımız 27'ye yuvarlanmış olur. Aşağıdaki sayıları onda birler basamağına göre yuvarlayalım. Şimdi onda birler basamağını hemen işaretleyelim. Onda birler basamağı şurası. Yani şuraya kadar yuvarlayacağız. Onda birler basamağının hemen sağdaki basamağına bakıyoruz. 9. O halde burayı bir tane artıracağız. Sayımız 12,4'e yuvarlanır. Buradaki sayımızda da onda birler basamağımız şurası. O halde şuraya kadar yuvarlama yapacağız. Onda birler basamağının sağındaki yani yüzde birler basamağı 1 olduğu için onda birler basamağı değişmez. Yani burası aynen 4 olarak kalacak.
87,4'e yuvarlanır. 43,85'te onda birler basamağımız 8. Sayımızı buraya kadar yuvarlayacağız. Onda birler basamağının hemen sağ tarafındaki yüzde birler basamağımız 5 olduğu için bu sayıyı 1 arttıracak. Sayımız 43,9'a yuvarlanır. 2,72 onda birler basamağımız 7. Sağdaki sayıya bakıyoruz. 2 olduğu için bu sayıya tesir etmez ve sayımız 2 tam onda 7'ye yuvarlanır. Aşağıdaki örneğe bakalım. Aşağıdaki sayıları bu sefer yüzde birler basamağına göre yuvarlamamız isteniyor. Hemen yüzde birler basamağını işaretleyelim. Hepsinde şunlar yüzde birler basamağı. Yani sayılarımızı buraya kadar yuvarlayacağız. Hemen sağdaki sayılara bakıyoruz. Burası 6 olduğu için yüzde birler basamağını bir tane artırmamız gerekecek. Sayımız 72,82'ye yuvarlanır. Buradaki sayıya bakıyoruz. Yüzde birler basamağının sağındaki sayımız 5. Burayı bir tane artıracak. Sayımız 534 tam yüzde 0,8 oldu. 7'yi 1 arttırdık. 0,8 oldu. Hemen buradaki sayımıza bakıyoruz. Yüzde birler basamağının sağındaki sayı 2 olduğu için burası aynen kalacak. Sayımız 61 tam yüzde 58 olarak kalır. Ve burada yüzde birler basamağımız 0, sağındaki sayı 3. 3 olduğu için 5'ten küçüktür ve buradaki sayıyı etkilemeyecek. Sayımız 13,20'ye yuvarlanır. Aşağıdaki sayıları birler basamağına göre yuvarlayalım. Burada da birler basamağına göre yuvarlayacağız. O zaman birler basamağını hemen işaretleyelim. Burası birler basamağıydı. Yani sayımızı tam kısma kadar yuvarlamış olacağız. Ondalık kısmı atmış olacağız. Bunun için birler basamağının sağındaki basamağına, yani onda birler basamağına bakıyoruz. Onda birler basamağımız 1 olduğu için bu sayımız aynen kalır. 33'e yuvarlanır. Diğer sayımız 72 tam binde 816. Birler basamağının sağındaki sağı 8. 8, 5 ve yukarısı ne yapıyorduk? Bir tane sayıyı arttırıyorduk. O halde burası 73'e yuvarlanır. 114,52'de birler basamağının sağındaki sayımız 5. O halde sayımızı bir tane arttıracağız. Sayımız 115'e yuvarlanır. 87,29'da birler basamağının sağındaki sayı 2. O zaman burayı etkilemeyecek. Sayımız 87'ye yuvarlanır.
Ve burada 0 tam 4 kutu 7. Yani bindelik bir sayı var. Ondalık kesrinin onda birler basamağına yuvarlanmış hali 0,5 ise kutu yerine hangi sayılar gelebilir? Şimdi bizden ne istiyor? Bunun yuvarlanmış halini veriyor. Kutu yerine hangi sayı gelebilir onu istiyor. Burası 0,5 olduğuna göre demek ki burası 5 ve daha yukarısı olmalı ki burayı bir tane arttırsın. O halde kutu yerine 5 gelebilir. 6, 7, 8 ve 9 gelirse onda birler basamağını 1 arttıracağından onda yuvarlanmış hali 0 tam onda 5 olur. Kutu yerine 5, 6, 7, 8, 9 gelebilir. Bugünkü dersimizde ondalık gösterimleri yuvarlama konusunu öğrendik. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.